Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir. Şimdi aklınızdaki kişiler için bir açılım yapacağız. Aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle bakalım neler yaşıyormuş diye şöyle bir bakacağız anın enerjisinde. Niyet ediyorum kolektif adına ve zamansız bir zamana. Bakalım üçlü ilişkiler ne durumda? Aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle neler yaşıyormuş? Şöyle bir bakacağız. Bakalım bize neler fısıldayacak aklınızdaki kişi. Çünkü her gün enerji değişir arkadaşlar. O yüzden değişen enerjiye uyum sağlamak güzeldir. Bakalım bugün neler söyleyecek aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle birlikte. Araları nasılmış? Şöyle hep birlikte bir bakalım sizlerle. Şimdi aklınızdaki kişi diyor ki üçüncü kişiyle ne yaşıyor diye şöyle bir baktığım zaman e, aklınızdaki kişi şimdiye kadar üçüncü kişinin onu pışpışlaması sebebiyle, ona iyi gelmesi sebebiyle üçüncü kişiye böyle çok güzel bir şekilde bağlanmak, onu mutlu etmek, onunla olmak, ona dair böyle güzel şeyler paylaşmak ve yaşamak istemiş. Belki parasal durumlarla alakalı, belki başka bir şeylerle alakalı. Belki yapılan tılsımların etkisiyle aklınızdaki kişi üçüncü kişiyi bir hayli mutlu etmiş, çok güzel zamanlar geçirmişler. Çok böyle dolu dolu vakitleri geçmiş, yani aşkı doruklarının zirvesinde yaşamışlar adeta. Hani aşkı denmez, sadece tılsım aşkı. <laughs> Tılsımların, büyülerin aşkı. Büyülerle birbirlerine aşık olduklarını zannetmişler. Tabii bu üçüncü kişilerin birazcık daha yaptığı şeyler. Şimdi aklınızdaki kişi biraz dengede durmaya çalışıyor. Ee, şu an itibariyle biraz daha böyle araları e, hani soğumaya başlamış. Biraz böyle yarım kalmaya başlamışlar. Çünkü tekrardan aklınızdaki kişilerin memnuniyetsizlikleri başlamış. Üçüncü kişi de diyor ki benim diyor elim kolum bağlı. E, tetikte bekliyor ama sizinkilerde. Yani ilerleyen zamanlarda da üçüncü kişi çok da fazla böyle e, karanlık enerjilerle, böyle kötü enerjilerle aklınızdaki kişiyi cezbedemeyecek şeklinde gözüküyor. Yani aklınızdaki kişi biraz ona bahaneler, sınırlar, engeller e, koymayı planlıyor. Devam bakalım bir. Şimdiye kadar üçüncü kişi aklınızdaki kişiyi öyle şefkatiyle sarmış, sarmalamış, öyle anne şefkati göstermiş, öyle her şeyi sineye çekmiş, öyle sineye çekmiş ki ona adeta böyle sarıp sarmalamış. Yani sevgi şımarığı yapmış. Çünkü üçüncü kişi aklınızdaki kişiyi böyle çok böyle e, kıskandığı için kendi içsel hesaplaşmalarını da yapmış tabii bu süreçte. Hani diyor ki ben onu kimselere kaptırmak istemedim. O benim olsun istedim. Benden başka kimselere de ait olsun istemedim diyor. Üçüncü kişi bir hayli emek göstermiş aklınızdaki kişiye. Aklınızdaki kişi de yani üçüncü kişiyi e, kendine aşık zannetmiş. Kendini de üçüncü kişiye aşık zannetmiş. Yani burada Bir takım hani olaylar dönmüş. Burada güzel bir böyle aşk yaşamışlar, dolu dolu zamanları yaşamışlar. Hayat böyle gümbür gümbür geçmiş. Ama şu an itibariyle aklınızdaki kişi diyor ki Allah Allah ya diyor, ben bu üçüncü kişiye ne ara bu kadar aşık oldum? Bu işte bir iş var diyor. <laughs> Kendi de yani şu anda şunun farkında ki yani bu kadar aşık olması imkansız. Aklınızdaki kişi diyor ki ben kimseye bu kadar aşık olamam ki, hele hele bu üçüncü kişiye hiç olamam diyor. Bu işte bir gariplik var diyor ve üçüncü kişiye karşı şu anda direnç gösterdiği durumlar söz konusu. Şimdi aklınızdaki kişi e, üçüncü kişiyle alakalı artık üçüncü kişiyi istememeye başlamış. E, tılsımların etkisi bitince tabii büyünün etkisi geçince aşk da bitiyor. Bunlarınki büyü aşkı arkadaşlar. Yani üçüncü kişi aklınızdaki kişiye büyü yaptıkça aklınızdaki kişi oraya kendini aşık zannediyor. Hayatı dolu dolu yaşıyorlar. E, büyüler bir şekilde böyle bozulduğu zaman, süresi geçtiği zaman, ne bileyim bir şey bir şeye vesile olup çözüldüğü zaman aklınızdaki kişi direnmeye başlıyor hemen. Yok diyor, ben bu insana aşık olamam. Böyle bir şey mümkün değil, mümkün olamaz. Çünkü diyor ben bunu sevmiyorum ki, ben bu insana aşık değilim ki, aşık olamam diyor. Ve aklınızdaki kişi şu anda bir yolculuk planlıyor. Böyle bir düzen, bir seyahat değişikliği. Çünkü yanıldığının farkında aklınızdaki kişi diyor ki yani ben yanıldım diyor. Yani bu işte bir iş var diyor, ben yanıldım. Burada çoğu zaten e, aklınızdaki kişiyle e, üçüncü kişi arasında böyle nazar olayları da var. Nazar, göz, sözler, arka plana dönen olaylar. Yani aklınızdaki kişiyle üçüncü kişinin arasına giren insanlar da çok fazla. Yani burada çok e, göze gelmişler. Her ne yaptılarsa biraz abartmışlar. İnsanların da nazarı değmiş. Şimdi burada aklınızdaki kişi diyor ki yani ben e, bir şeylerde yanıldım galiba. Ben bu tarafı bana aşık zannettim. Kendimi de bu tarafa aşık hissettim ama diyor yanılmışım. Şimdi burada yanıldığının farkında aklınızdaki kişi ve e, üçüncü kişi aklınızdaki kişiye böyle hasretlik çekiyor, onu özlüyor ama aklınızdaki kişi de diyor ki evet sen belki masum olabilirsin. Belki bu ilişkide hani e, çocukları söz konusu olabilir. Çocuklarla alakalı durumlar söz konusu olabilir. Ama üçüncü kişinin belki aklınızdaki kişiden çocukları olabilir. Aklınızdaki kişi diyor ki yani ben ilerleyen zamanlarda hani şu an itibariyle hatta bir düzen değişikliği istiyorum. Bu üçüncü kişiyi hayatımda istemiyorum diyor. Şu anda tekrardan aklınızdaki kişi üçüncü kişiden bir soğumaya başlamış. Bir devam bakalım. Başka neler yaşıyor aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle?
Ya şöyle, aklınızdaki kişi şimdi yepyeni bir sayfa açmak istiyor. Aklınızdaki kişi çünkü bu üçüncü kişiyi eskiden şans olarak görüyormuş. Yepyeni bir düzen, yepyeni bir hayat, bolluk, bereket kurabileceğini zannetmiş. Niye zannetmiş? Çünkü yani o kadar büyüler, karanlık enerjiler burada çalıştırılmış ki görüyorsunuz fare kartı. Yani çok negatif enerjiler burada yapılmış aklınızdaki kişi. Aklınızdaki kişi diyor ki ben diyor bu e, üçüncü kişiyle ne ara bu kadar yakın oldum, samimi oldum, bu kadar aşık oldum, tapacak kadar böyle aşktan dört köşe olacak kadar, yani ne ara bu kadar yakınlaştığımı bilmiyorum ama diyor bir şey beni bu üçüncü kişiyle yakınlaştırdı. Şu anda yeni yeni gözünün önündeki perdeler kalktığı için üçüncü kişi aklınızdaki kişi mezara gömme kararı almış. Şu anda aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle mezara giriyor. Yani bitiyor. Üçüncü kişi bitiyor yani burada. Hani bugün itibariyle eğer aklınızdaki kişilerden size bir geri dönüş olduysa şunu söyleyeyim. Bu açılımdan sonra artık hangi gün denk gelirse, hangi gün dinlerseniz o gün içerisinde aklınızdaki kişiden size bir dönüş olursa bilin ki aklınızdaki kişi temelli bitirmiştir üçüncü kişiyi. Ama size geldikten sonra üçüncü kişi tabii ki rahat durmayacak. Yine ilerleyen zamanlarda negatif enerji çalıştıracak. Tekrardan büyünün etkisiyle aklınızdaki kişi size gelse bile aranıza böyle bir soğukluk serpebilir. Aklınızdaki kişiyle sizi uzaklaştırabilir. Buna dikkat etmek zorundasınız. Yani siz siz onun aklınızdaki kişiye karşı bir soğukluk hissediyorsanız, bir kızgınlık, bir öfke, bir nefret, böyle işte çok benim hakkıma girdi, benim hakkımı vermedi falan diye böyle nefret enerjileri çalıştırıyorsanız şunu bilin ki bu büyülerin etkisiyle yani. Tamamıyla size yapılan büyülerin, negatif enerjilerin tesiriyle böyle soğumuşsunuzdur. Normalde ikiniz de birbirinizi çok seviyorsunuz. Güzel bir aşk var ama bu aşk üçüncü kişiyle değil, sizinle. Çünkü burada iki farklı enerji var. Aklınızdaki kişi diyor ki benim sevdiğim, taptığım, yani cinsellikte bile ayrı taz, hani ayrı böyle e, haz aldığım, tat aldığım bir insan var. Ve o insan diyor yani bu üçüncü kişiden daha ön planda ama bu üçüncü kişi ne yaptı, ne etti diyor, beni kendine bağladı bir şekilde. Ama bu aklınızdaki kişinin aşık olduğu taraf üçüncü kişi değil. Üçüncü kişiyi sadece kendine aşık zannetmiş büyülerin etkisiyle. Ama yani şu anda da çok fazla nazara göze geldikleri için üçüncü kişiyle aklınızdaki kişi, o büyüler de tabii ki bir yerde etkisini kaybetmeye başlamış. Bir şekilde yani bu ilişki böyle bir e, denizin içine doğru batmaya başlamış. Bu gemi batmaya başlamış. Yani her ne olduysa artık kimler ne çevirdiyse arka planda aklınızdaki kişiyle üçüncü kişinin üstüne de yani yapılan karanlık enerjiler var, onu söyleyeyim. Belki bu üçüncü kişi oradan öğrendi. Bu hani aklınızdaki kişiyle e, kendisine çok böyle negatif enerji yapıldıysa, belki çevresinden istemeyenler olduysa onlardan öğrenmiş olabilir bu kadar büyüleri, negatif enerjileri. Çünkü aklınızdaki kişiyle üçüncü kişinin arasında da böyle negatif enerji, nazar, ne kadar böyle pis enerji varsa hepsini yollamışlar, pompalamışlar böyle.
O yüzden aklınızdaki kişi üçüncü kişiyi istemiyor, nefret ediyor şu anda. Diyor ki ben onu mezarın içine gömdüm, bitirdim, yüzünü bile görmek istemiyorum. Şeytan görsün yüzünü diyor aklınızdaki kişi. Yani şu anda aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle bitmiş durumda. Yani o taraf temelli kapanmış o dosya. Ama ilerleyen zamanlarda üçüncü kişi diyor ki aklınızdaki kişi için ben ona yeniden büyü yapacağım, yeniden onu kendime aşık edeceğim. Ben aşktan bana tapacak, ayaklarıma kapanacak böyle diyor. Sabahlara kadar kapımda yatacak. Bana böyle sırılsıklam aşık olacak diyor. Bunu nasıl yapacakmış? Bunu da böyle negatif enerjilerle yapacakmış gördüğünüz üzere. Yılan kartımız da geldi. Yılan, fare, yani ne kadar pis enerji varsa hepsini yapacakmış aklınızdaki kişiye. Ama yani aklınızdaki kişi e, şunun e, çok bir şekilde, yani çok net bir şekilde farkında ki hani onun kalbinde aslında hani e, taht kuran, onun kalbini böyle e, yerinden oynatan, onu gerçekten güzel güzel duygular hissettiren bir başka partner var. Bu sizsinizdir muhtemelen. Yani diyor ki ben kendi ruh eşimi diyor özlemeye başladım. Şu anda yani aklınızdaki kişi kendi ruh eşine aşık olduğu diğer tarafı, işte aklındaki e, o ait olduğu, kendine ait hissettiği taraf muhtemelen sizsinizdir ama artık siz biliyorsunuz yani o kişi kimdir diye. Yani diyor ki ben aşık olduğum tarafa doğru tekrardan bir yolculuğa çıkmak istiyorum. O tarafa doğru bir demir atmak istiyorum. Bu üçüncü kişiyi hayatımda istemiyorum diyor. Çünkü yani kendisi sizi negatif enerjiyle ayırdığı için bu, bu insanların da yani sonu geleceğe nokta bu. Onlar da negatif enerjiyle ayırıyorlar. Yani birileri onların arasına girmiş. Böyle büyülerle, negatif enerjilerle, gözlerle, nazarlarla yiyip bitiriyor aklınızdaki kişiyle bu üçüncü kişiyi. Yani birileri çok fena bunların ilişkilerine çomak sokmuş. Bunlar zaten şu anda dengede duramıyorlar. Aklınızdaki kişi diyor ki ben bitirdim yani. O yüzden bitirdiği için de yani şu anda diyor ki ben bu üçüncü kişiye kendime ait hissetmiyorum. Zaten aşık değildim ama ne ara ben buna aşık oldum onu da bilmiyorum diyor. Çünkü karanlık enerjiyle kendini oraya aşık gibi zannetmiş ama aşık değil oraya aslında. Bir devam bakalım. Şimdi şöyle, aklınızdaki kişi zaten şunun farkında. Yani e, diyor ki ben artık bir atılım yapmak istiyorum. Ben bu üçüncü kişiyle kendimi bir boşluğun içinde gibi hissediyorum. Bu üçüncü kişiye diyor zaten kendime ait hissetmiyorum. Yani ben oraya ait değilim diyor. Aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle evet biraz hayattan keyif almış, güzel güzel yaşamışlar. Böyle zannedersiniz kırk yıllık aşık bu ikisi. Sanki aşk yaşıyormuş gibi bir hava vermişler etraflarına. Artık ne kadar böyle güzel bir hava yaydılarsa birileri zaten bunu kıskanmış ve ikisine birden büyü yapmış şu anda. Aklınızdaki kişiyle üçüncü kişinin arasında da büyüler karışmış, bilginiz olsun. İlahi adalet, yani ne ekersen onu biçersin. Bunlar size bir sürü büyü ektiler zamanında. Şimdi o büyüleri topluyorlar. Yani hasat olarak büyü ektiler, büyü topluyorlar. Yani ne ekerse kişi onu biçer ilerleyen zamanda da.
Şimdi aklınızdaki kişi diyor ki ben kendimi bu üçüncü kişiye ait hissetmiyorum. Bu üçüncü kişiyle yani benim diyor zaten hiç kesinlikle herhangi bir bağım olamaz. Ben buraya kendime ait hissetmiyorum. Ben daha olgun davranmak istiyorum. Ee, geçmiş yaşamlardan getirdiğim, aşık olduğum, sevdiğim, taptığım bir insan var. Ben o tarafa doğru artık gitmek, yolculuk yapmak, yön değişikliği yapmak, hayatımı değiştirmek istiyorum diyor. Ama bu üçüncü kişiyi artık mezara gömmüş. İstemiyor hayatını. Şu anda istemiyor niyeyse. Yani şu anda soğumuş. Çok büyük bir soğuma var orada. Bir devam bakalım neler söyleyecek. Şimdi aklınızdaki kişi şunun farkında. Ee, zamanında bu karmasıyla bir, bir arada olmak istemiş. Her şeyi toparlamak, işte hayatı keyifli, güzel bir şekilde yaşamaya çalışmış. Hani kavuşmuşlar, iyi, güzel, hoş zamanlardan geçmişler ama şu anda aklınızdaki kişi diyor ki ben e, artık reddediyorum. Yani bu üçüncü kişiyi de istemiyorum. Ondan gelen bana bu alışkanlıkları da istemiyorum. Şu anda diyor benim altıncı gözüm, yani duru, duru görüm diyor açıldı. Ben artık hissediyorum diyor. Yani bu üçüncü kişi beni kendine zorla bağlıyor. Ben bu üçüncü kişiyi istemiyorum diyor. Zaten ilerleyen zamanlarda aklınızdaki kişiyle bu üçüncü kişi çok fena ego çatışmaları yaşayacak. Yani böyle birbirlerine haksızlık yapacaklar, çatışmalar, kavgalar, gürültüler orada eksik olmayacak. O yüzden zaten aklınızdaki kişi de yani bunun farkında ve bilincinde. O yüzden diyor ki ben aile olmak istiyorum, yuva kurmak istiyorum ama sevdiğim tarafla, aşık olduğum kendi ruh eşimle, kendi ikiz alevimle, ruhumun diğer yarısı da. Bu üçüncü kişi beni diyor karanlık enerjilerle kendine bağlıyor. Ben bunu hissediyorum diyor. Çünkü ben bu insana aşık değildim. Ne ara bu kadar aşık oldum ben de anlamadım diyor. Yani neye uğradığını şaşırmış zaten. O yüzden böyle hani güzel zamanlar geçiriyor gibi görüyorsunuz. Aslında yani üçüncü kişi aklınızdaki kişiyi büyüyle kendine aşıkmış gibi zannettirmiş. Bakar mısınız? Yine böyle negatif enerjiler, yani çok pis karanlık enerjiyle kendine bağlamaya çalışmış. Bu üçüncü kişi aklınızdaki kişiyi çok net bir şekilde söyleyeyim, büyülerle, tılsımlarla, karanlık enerjilerle, negatif enerjilerle kendine bağlamaya çalışmış, bağlamış da. Çok güzel hayat yaşamışlar. Şimdiye kadar her şey güllük gülistanlıkmış, doğru. Hani bazılarınız yazıyor, yazıyordunuz ya, Aklımdaki kişi üçüncü kişiyle çok mutlu. Gerçekten çok mutluymuş. Sizin gördüğünüzden daha mutluymuş aslında ama yani bu büyünün etkisiyle olan bir şeymiş. Şimdi diyor ki aklınızdaki kişi ben kalbimle e, zihnim arasında sıkıştım kaldım. Bu üçüncü kişi bana kendimi iyi hissettirmiyor. Belki bu üçüncü kişiyle evli olabilir. E, veya böyle bir paraya dair e, veya somut değerlerle alakalı böyle bir ortaklık durumları söz konusu olabilir. Çıkar ilişkisi söz konusu olabilir. Ama aklınızdaki kişi diyor ki ben istemiyorum bu üçüncü kişiyi. Yani burada e, aklınızdaki kişi bakalım orada nasıl bir şey olacak.
Heh, yine mezar kartını verdi. Yani aklınızdaki kişi diyor ki ben bu üçüncü kişiyi hayatımda istemiyorum. Kendi ruh eşime, ikiz alevime doğru gitmek istiyorum. Ben şu anda maneviyatıma hani yönelmiş durumdayım. Şu anda bir sürü dua ediyorum ki Yaradan beni kendi ruh eşimle, kendi ikiz alevimle tekrardan kavuştursun. Bu üçüncü kişi diyor beni kendine zorla büyüyle aşık etti. Yani beni zorla kendine bağladı. Zaman kaybettim. Sevdiğim insan benden soğudu. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bu üçüncü kişiye karşı bir sürü maskeler taktım. O da bana maskeler taktı. İlerleyen zamanda diyor ben çok köklü sağlam bir ilişki istiyorum. Ve burada kaderin yardımıyla aklınızdaki kişinin yaptığı dualar kabul olacak ve siz yani ruh eşlerinizle, ikiz alevlerinizle buluşacaksınız. Çünkü sistem bir kere daha şans veriyor. Burada kadersel bir zamanlama söz konusu. Yani aklınızdaki kişi bu üçüncü kişiyi temelli mezara gömecek. Tekrardan kader bunu size yapıyor tabii ki. Kader size tekrardan bir şans daha verecek. Çok güzel bir şans. Her şey sıfırdan başlayacak. Yeniden o alma verme dengenize dikkat edin. Bu defa size geldiklerinde çok sağlam bir ilişki başlatın. Geçmişi geçmişte bırakın, önünüze bakın. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Muhteşem bir açılımdı. Şifa olsun herkese. Hoşça kalın. Bay bay.